Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım, bir çorba içelim. Kahvaltımızı bir hazırlayalım bakalım arkadaşlar. Şimdi kahve suyunu koydum zaten de. Çorba içelim. Şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Çorbamı ısıttım. Şöyle bir ekmek hazırladım. Salam, peynir, bal. Ne vardı başka? Başka yoktu zaten. Yumurta. Burada bir tane kahvenin yanında kahvemi hazırladım. Su ısınıyor. Karşı tarafta. Evet, kahvaltımızı edelim böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Saat kaç şu anda? 4'ü 20 geçiyor arkadaşlar. İşte burada zaten saat 5'i 22 geçe sahur oluyor. Daha bir saatim var. Rahat rahat kahvemizi içeriz. Çorbam biraz bayağı çok ısıtmışsın. Biraz bekleyeyim. Arkadaşlar işte buradan da çıkacağız inşallah. Biraz daha yatarım. 7'ye doğru çıkar. 8-8.30 gibi ilk müşteriye varırım inşallah. İlk 12 paletimizi bir indirelim. Ondan sonra son nokta. Ve bakalım nereden yükleyeceğiz. Sizi haberdar ederim. Bana müsaade, ben bir kahvaltımı edeyim. Ondan sonra direkt bir suyumuzu içeriz. Dişimizi fırçalarız. Direkt yatarız bir saat daha. Hepinize iyi sahurlar diliyorum. Bana da afiyet olsun.
Arkadaşlar günaydınlar hepinize. Yeni kalktım. Şöyle bir arabamızı bir temizleyelim. Yavaş yavaş gidelim müşterimize doğru. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Vallahi arkadaşlar yorgun oldum muydu tırda yatacaksın. Tırda güzel yatılıyor. Ne ses var ne bir şey abi. İyi yorgun oldum muydu geleceksin tırda yatacaksın. <laughs> Ben iyice alıştım. Allah Allah. Güzel oluyor. İyi istirahat ediyorsun yani. Neyse şaka bir tarafa arkadaşlar. Günümüze başladık Allah'ın izniyle. Şimdi belime biraz dikkat ediyorum böyle eğilirken arkadaşlar. Soğukta ilk kalkışta en son bu şekilde belimi ağrıttım. Şöyle biraz dikkat ediyorum. Evet. Şimdi ne yapalım? Şunu şuradan alayım çantamı. Şöyle. Evet, işte bu. Ay yıldızlı bayrağımız açıkta. Evet. De burada bir tane Scania'mız var. Bir arkadaş hediye etti. Arkadaşlar yola düşelim bakalım. Az sonra müşteride görüşmek üzere. Arkadaşlar geldik müşterimize. Şu anda şuraya rampaya yanaşacağız. Şöyle şuraya bir yanaşayım da şöyle dörtlüyü yakayım, zile basayım. Bir zile basalım bakalım. Arkadaşlar bu bizim ikinci noktamızdı. Bunu bir çıkartalım önce. Bunu buraya koydum çünkü biraz şekli şemalı değişik olduğu için ön tarafa bırakmak istemedim. Şimdi bunu bir çıkaralım. Düşme.
Evet arkadaşlar, şimdi de ilk müşterimize geldik. Burası. Şu 12 paletleri bir indirelim. Ondan sonra ikinci noktamız da işte bu dışarıya çıkarttığım var. Bir de en ileride bir tane var. İki paletle devam edeceğiz. Az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi adresimiz son noktaya gidiyoruz. Son noktaya gidiyoruz ve oradan yüküm de belli oldu. Yeni gönderdi. Şefi aradım tabii. La Roche-sur-Yon'dan yükleyeceğim. Şu anda yükü indireceğim yere biraz daha tık bir önce bir yerde, yani pek uzak değil. Oradan Le Havre'ye çıkacağız. Bugün o zaman şöyle yaparım inşallah. Nasip olursa Le Havre'deki tır parkında yatayım diyorum. Yarın de orada sahurumuzu da yaparız. Yine aynı geçen haftaki gibi hani tır parkında kalmıştım ya Tours şehrinde. İyi oluyor arkadaşlar, ne diyeyim, hep aynı şeyler de sabah kalkarım yani lavaboya geçerim tertemiz, hani özür dilerim yani tuvalet ihtiyacımız, dişimizi fırçal, yani bizler için müsait bulunmaz bir nimet. Öyle düşünüyorum yani, şu anda hesabım uyarsa normalde uyar çünkü daha yeni 1,5 saatlik sürmem var. İnşallah diyorum yani, normalde varma durumum var normalde. Tabii. Yine de bir şey belli değil. Hiçbir şey tam net belli olmuyor yani. Ha, şuradan sağa döneceğim ya. Küçük araba. Bakın ufak araba önümdeydi. Kamyon kendi fren etti, gördünüz mü? Ben biraz yanlış hesap ettim. Bak kendi fren etti kamyon, beni uyardı bakın. Ekranda görünüyor. Onu sileyim. İşte bu da güzel bir opsiyon.
Dans 400 mètres, utilisez la voie de droite pour prendre la bretelle D740.
Ben biraz sağ tarafa bakıyordum. Hem sizinle konuşuyordum haliyle. Dikkati elde bırakmamak lazım ama oluyor işte arada sırada.
Şimdi buradan şöyle istikametine döneceğiz normalde. Oradan müşterimize bir gidelim bakalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Arkadaşlar şurayı sizlere göstermek istedim. Müşteriye geldim. Güzel bir şehir maşallah, çok güzel bir yer, şöyle görüyorsunuz. Aa, yasak orası ya, ben nasıl edeceğim? Orası yasak. Dönmem lazım geriye o zaman. Ben geriye dönmem lazım.
Dans 100 mètres, au rond-point, prendre la deuxième sortie sur quai des Greniers, D754.
Onlar yasak. Mecbur dönmem lazım. Buraya yasak.
Au rond-point, prendre pont de la Concorde.
Dönmem lazım. Şöyle geriye. Başka bir yerden geçmemiz lazım o zaman ya. Bura olmadı. Telefon. Adamları bir arayayım ya.
Bonjour et bienvenue au comptoir de la mer de Saint-Gilles-Croix-de-Vie. Pour connaître nos horaires d'ouverture, composez le 1. Vous souhaitez joindre le rayon nautisme, composez le 2. Le rayon pêche, le 3. Le rayon vêtements chaussants, le 4. Le rayon décoration, le 5. Le matériel professionnel coopérative maritime, le 6.
Arkadaşlar buraya tam 4,5 saatle buraya durdum. Bir 45 dakika vermem gerekiyor. Yükleme yerine az kaldı zaten. Hemen şu yoldan geriye sağa döneceğim. Dorseyi sadece şuraya göndermem lazım. Bakıyorum nasıl. Dorseyi şu tarafa göndermem lazım. Tekrar şöyle gitmek için. Ondan sonra müşterimiz bu tarafta yani. Oraya doğru gideceğiz. Dorse de buraya normalde biraz kör nokta oldu. Yani görünmeyen taraf olduğu için biraz, ya da ben ön oraya girip de böyle bir şeyler düşüneceğiz. Bakalım. Sağ olsun şu andaki durduğum yer diyorum ya, normalde bir mağazanın parkının önüne durdum. Mecbur kaldım. 4,5 saatle buraya durdum. Adam da yeni geldi. Adama dedim yani kusura bakmayın işte mecbur kaldım böyle böyle. Olmazsa şuraya mı? Şuraya dönsem ya az bir şey.
Adamlara sıkıntı olur mu ki sorsam. Neyse bakacağız. Bir şeyler bakacağız. Evet. Şimdi Le Havre için yükleyeceğiz işte. SMR'imi hazırladım. Keşke şu kapı açık olsa. İşime yarar da. Neyse. Ya işte bazı aslında kendimizin de hatası var. Şöyle anladım. Az bir geride 5 dakika geride durabilirdim. Ha biraz daha gideyim, biraz daha gideyim dedim goya. Benim bugünkü 4,5 saat. Bundan sonraki 4,5 saat beni bayağı götürmesi için. Hatta adresi bir girelim ya. Ne kadar kilometre gideceğiz bir bakalım. Yani buradan Le Havre'ye doğru gideceğim işte. Orada oraya boşaltacağım için bir adresi gireyim bakalım ne kadar çıkacak. 4,5 saatte yaklaşacağım mı yaklaşmayacağım mı bir hesap yapalım. Evet arkadaşlar, bugün de buralardayız işte. Oruç iyi gidiyor Allah'a çok şükür. Yani biraz hani diyoruz ya haftayı başlarken işte bir ilk günler biraz sersemlik oluyor. Uzun yola gidiyorsun. Şimdi bugün uykumu iyi aldığım için zannedersem gündüz giderim. Ama dün erken kalktım. Ondan sonra oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Ondan sonra birden uzun yol oldu muydu biraz haliyle etkiliyor. Ama Allah'a çok şükür dün de iftarımızı yaptık. Bugün bakalım nerede iftar yapacağız. Bugün Salı. 3. ayın 19'u 2024. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şu molayı bir bitireyim. Adresi de bir gireyim de bir bakayım ne kadar bir kilometre var müşteriye kadar. Yani yük boşaltılacak yere kadar ne kadar kilometre kaldı. Arkadaşlar ilk önce çadırımızı bir açalım bakalım. Ondan sonra yüklemeye başlayacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz tahtayı düşürdük. Böyle kazalar oluyor. En son bir ara böyle bir düşürmüştüm Paris'te. Kafamızı şişirdik. Yüklemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, sona geldik. Az kaldı. Buraya da birkaç bir şey koyacak. Belki burada bir iki bir şey var da rahat rahat yüklüyoruz bakalım. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Az sonra yola çıktım mıydı tekrardan kameramızı açarız. Evet arkadaşlar, yolumuza düştük bakalım. İşte bir 9 saat sürerim bugün. Ya müşteriye kadar varırım da müşteriye varmam 9,5 saat, 9 yani 10 saati bulursa oraya kadar giderim. Hesap etmem lazım. Ama her halükarda bir minimum bir 45 vermem lazım. Ona göre hesap ederiz. Ya o 45 verdiğim yerde yatarım. İftarı orada açarız. Diyorum ya, bir hesap etmem lazım. Yükümüz hafif Allah'tan. Ya 2 ton mu? 2 ton 500. Hafif yükümüz var. Bugün de bir 11 saat yapalım da iyi olur. Zarar etmez. Otobandayız. Şu anda A80 yok. A kaçıydı ya? A11'e döneceğim. Ha, burası A87. Les Herbiers çıkışını geçtim. İleride de A11'e geçeceğimişiz. Arkadaşlar akşama görüşmek üzere. İftara inşallah. Kapanış için tekrardan kameramızı açarız. Bugün salı. Yarın haftamızı ortaladık inşallah. Yarın evde kalırım veya devam etmem mi gerekir belli değil. Yükleyeceğim yere bağlı. İtalya ise eve uğrar geriye mi giderim bilmiyorum. Bakmam lazım, hesap etmem lazım. O da yarınki program zaten. Yemeğimiz var fazlasıyla. Onda bir sıkıntımız yok. Ekmeğimizi de zaten günlük alıyoruz. O da problem değil. Bakalım. Size haberdar ederim. İşte bakın uykuyu aldım ya, şu anda hiç uykum yok. Yani dünkü erken kalkışım, işte dedim ya, erken kalktığımız için yorgun oldum. Bayağı zor zor ilerledik, yolu aldık da. Şimdi iyiyiz İnşallah. Şu anda 50 dakikalık sürme oldu. 4,5 saate 3 saat 40 dakikam kaldı. Onu da bir çırpıda yaparım inşallah. Arkadaşlar akşama görüşmek üzere. Evet arkadaşlarım, bugünü de akşam ettik bakalım. Le Havre'ye yaklaştım. Müşterime 53 kilometre kaldı. 9 saati de yeni geçtim. Yani 10 saat üzerine gideceğim artık. Yeni bir 45 verdim. Moladaydım. Bir fırın bulmam lazım ya. Ekmeğim az kaldı. Dünden bir ekmek aldım. Keşke 2 tane alsaydım. Fırın bulabilirsem bir ekmek alacağım. Yoksa böyle bir az bir parça ekmek var. Ondan iftarımızı açacağız. Yarın sahurada pek bir şey yok. Yani bir fırın bulabilirsek iyi. Yoksa önemli değil artık.
Sahurumuzu bir şekilde yaparız yine de. Nasılsa Allah'ın izniyle yarın evdeyim. Yani evde kalabilirim, devam edebilirim de sonra o da duruma bağlı. İtalya'ya mı yükleyeceğim yarın, onu da şu anda şef söylemedi. Yarın 4-5 şoför varmış o bölgede benimle birlikte. Yani hanginiz ilk önce boşaldırsanız ona göre iş vereceğim dedi. Ben de ilk saatte yükümüzü bir indirelim bakalım. Saatte 7 şu anda fırınlarda kapanmış olması lazım. Bakalım hayırlısı. Neyse arkadaşlar, duracağız zaten, iftarımızı edeceğiz yine. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ramazan ayımız tekrardan mübarek olsun inşallah. Allah tekrarlarını nasip etsin. İlk haftamızı bitirdik. Çok şükür güzel geçiyor. Yarına yükümüzü indirirken kamerayı tekrardan açarım inşallah. Yarın çarşamba. 3. ayın 20'si. İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar burası da Normandie Köprüsü. Tekrar kamera açmak istedim. Buradan çoktan beri geçmiyorum. Öbür köprü Le Havre'nin bu köprüsü var. Normandie, öbürü de Tancarville. Tancarville'den çok geçiyordum. Buradan bayağı oldu geçmeyeli herhalde. Böyle bir görüntü yapmak istedim hepinize. Tekrardan iyi akşamlar diliyorum hepinize. Yarına görüşmek üzere.